Yeni bir video içeriğiyle birlikte hepinize selamlar arkadaşlar. Video konumuz olan araç Peugeot 301 modeli.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop.
Citroen'de de CLS modeliyle üretim bantlarına girmişti arkadaşlar. Bal köpüğü, beyaz, gri gibi çeşitli renkleri bulunuyor bu aracın. Araç günümüzde devam etse de pek popüler değil artık. Çünkü motor ve şanzıman özellikleri günümüze göre artık geri kalıyor. Ama ikinci elde fiyat hala makul seviyede, düşük fiyatlara yüksek model araç alabiliyorsunuz. Aslında Peugeot 301 sonradan çıkmış bir model değil. Öncesinde Peugeot'un 206 sedanın devamı olarak üretime sunulmuştu. Peugeot ve Citroen grubu aracın çok dayanıklı olacağını ve az yakıt tüketeceğini ve kolay kolay arıza çıkarmayacağını iddia etmişti. Gerçekten de öyle oldu. Hatta bu otomobilin Karadeniz'de ciddi bir yakıt testi yapılmıştı. Test konumuz olan araç 2018 model ve Peugeot 301'in makyajlı versiyonu. Üzerindeki motor 1.6 litrelik 4 silindirli turbo dizel bir motor. Bu motor 100 beygir güce sahipken 254 Nm tork veriyor. 1100 kilo ağırlığa sahip bu otomobili 11.2 saniyede sıfırdan 100 kilometreye çıkarabiliyor bu motor. Bunun yanında 640 litre civarında bir bagaj hacmi var. Gerçekten sınıfına göre devasa bir bagaj hacmi verisi yer alıyor kendi segmentine göre. Şu an karşımda bulunan araç aktif paket, yani boş paket olduğunu söyleyerek devam edeyim. Bu araç ülkemizde 1.2 benzinli, 1.6 benzinli ve 1.6 litrelik dizel motor seçeneğiyle gelmişti. Evet, güncel değil demiştik ama otomatik şanzıman seçeneği de vardı. Tabi şu anda yeni araçlarında bulunmuyor bu seçenek. 1.2 benzinlilerin robotize şanzımanlı bir versiyonu vardı. Bu ikilinin de yakıt tüketimi gerçekten oldukça düşük. Aynı zamanda 1.6 litrelik benzinli 100 ve 110 beygirlik versiyonları da 4 ileri otomatik şanzımanla sunulmuştu. Ama gerçekten sorunsuz şanzımanlardan biridir Peugeot'un otomatik şanzımanları. Yani B segmentte otomatik olsun, benzinli olsun derseniz, sorunsuz olsun derseniz güzel araçlardan biri tercih edilebilir. Ama dizel motorlarında otomatik şanzıman seçeneği gelmiyor. Hadi o zaman aktif paket 301 otomobilin detaylarına geçelim. Peugeot 301'in dış kasasına bakacak olursak 2017 yılında dış kasa olarak bir makyaj geçirdi. Ön tarafında panjur, farlar, tampon ve kaput çamurluk olarak genel bir ufak çaplı bir değişim oldu. Camda da bir değişiklik oldu. Arka taraftan da stoplarda ufak çaplı değişimler oldu. Peki 2018 yılına gelindiğinde güncelleme geldi motora. 1.6 HDI dizel motorları Yerini 1.6 litrelik Blue H'de yani AdBlue'lu motor seçeneklerine bıraktı. Makyaj kasada 2017 güncel Euro 5 motorlarına 92 beygirken Euro 6 motorlarda 100 beygir geldi 301. Aracımıza önden bakacak olursak güzel bir bal peteği formunda bir panjurumuz bulunuyor. Makyajla birlikte Peugeot logosu kaputtan panjura geçmiş bulunuyor. Burada güzel bir gündüz ledlerimiz var. Altında sis farlarımız var. Üzerinde halojen, orijinal fabrika çıkışında halojen farlarımız bulunmakta. Da aracın sahibi sonradan xenon far takmış buna. Yanına geçecek olursak bu arada kaput çizgileri gayet güzel. Aracı birazcık daha böyle hırçın gösteriyor. Yanına geçecek olursak aracımızda 16 inç kapaklı jantlar bulunuyor. Kenardan da tek çizgi şeklinde omuz çizgisi bulunuyor. Bu da aracı kenardan gayet güzel gösteriyor. Bu şekilde bakacak olursak Peugeot'un artık alıştığımız tasarımlarından biri farlarında aslan pençesi olarak görüyoruz. 3 bölüm şeklinde koymuş. Zaten piyasada çok görülen bir arabalardan biri. Dış kasa olarak hakim olduğunuz araçlardan biri. Şu şekilde aracın kapı seslerine de bakacak olursak kapı sesi bence gayet güzel. Kapı fitili olarak da bence gayet yeterli yapmışlar. Şu şekilde aracın üstü sert plastik, kapı üstü. Yani burada da tabii B segmente göre tasarlanmış ucuz maliyetli bir araç bu. Arkaya geçecek olursak şu şekilde benim gözümden ön tarafın görünümü bu şekilde. Evet, ben 1.90 boyundayım. Boy var yani <laughs> birazcık. Yani işte benim boyum ekstra uzun olduğu için belki 1.80 insan burada kafası değmeden oturabilir ama benim kafam değiyor yani. Yok, saçlarım değiyor ama arkası oldukça geniş. Şu şekilde diz mesafemiz de bayağı iyi. Bu arada arkada arkadaki camlarımız da otomatik ama otomatik butonlarımız buraya koyulmuş. Araçta kol dayanağı yok. Full paketlerinde dahi gelmiyor kol dayanağı. Ayarlı olmayan bir emniyet mandalarımız bulunuyor burada. Bunlar da ayarlı değil. Bu şekilde arkada iki tane de kafalığımız bulunuyor. Ortada kafalık yok. Ön kapıya geçecek olursak arkadaşlar. Tabi birazcık ön kapı birazcık daha ağır olduğu için kapı sesi de burada değişiyor. Ama sınıfına göre bence iyi yani. Şu şekilde kapıyı açacak olursak. Kapı profilleri birazcık ince bu araçların. Şu şekilde üstte zaten sert plastik.
Kapıda herhangi bir hoparlör bulunmuyor. İşte bu şekilde. Koltuğunda zaten <sighs> mekanik olarak ön ve arka yapabiliyoruz ve yükseklik ayarı da bulunmakta. Evet, aracın içine geçtiğimiz zaman burada güzel bir direksiyon var. Üzerinde yönlendirme tuşları bulunmuyor bu araçta. Önde iki tane airbag'imiz var. Bu araçta sadece iki tane airbag bulunuyor. Direksiyon ve yan yolcu airbag'i. Hız sabitleme bulunuyor. Şu şekilde göstereyim. Kumandası burada. Far ayarımız ve sinyallerimiz de burada. Far açıp kapama. Sağ tarafta da silecek kolumuz bulunmakta. Araçta ESP tuşumuz, bagaj açma tuşumuz, far yükseklik alçaklık ayarımız ve sağ sol aynalarımızın elektrikli ayna desteği de bulunmakta. Aracımızın göstergesine geldiğimiz zaman sağ tarafta hız göstergemiz, sol tarafta ise aracın devir göstergesi bulunuyor. Araç şu anda güncel kilometresi 197.496 bin kilometrede. Bu araçlarda hararet göstergemiz bulunmuyor. Yakıt göstergemiz de dijital ekranın içerisinde bulunuyor. Yol bilgisayarı içerisinde. Şurada güzel bir küçük ekranımız var. Full paketlerde buraya ekran geliyor. Büyük ekranlardan geliyor. Peugeot 2008'lerde kullanılan ekranlarla aynı. Şu anda en güncel kullanılan ekranlar. Aracın şu anda aktif şehir içinde kullanılan 4 uzun mesafede 4.8 yakıt kullanmış şehir içi.
Uzun değil.
Bence gayet iyi. Buradaki ekranda radyo gibi, Bluetooth gibi güzel bir müzik çalar bulunuyor. Hoparlörde yeterli seviye mi? Yeterli seviye de bence böyle bir araç için. Burada manuel kalorifer yönlendirme tuşlarımız bulunuyor. Full paketlerinde yine burada dijital geliyor. Evet, Peugeot'da farklı olarak cam açma kapama tuşları konsolda, alt konsolda konumlandırılmış. Şöyle bir el frenimiz var. Şöyle bir 5 ileri şanzıman olan bir vitesimiz. Bir de arkadaşlar kendinden karartmalı olmayan bir dikiz aynamız bulunmakta. Önceki sahibi buradaki iç lambasına da beyaz led uygulaması yapmış. Güneşliklerimiz burada ayna yok. Burada ışığı olmayan bir aynamız bulunuyor. Evet, şu anda aracımıza bir marş yapacağız. Evet, gayet de güzel aldı. Direkt aldı yani, dizellere göre gayet iyi. Motor sesi de gayet iyi. Evet arkadaşlar, aracımızın iç ve dış detayları bu şekildeydi. Hadi hep birlikte sürüşe geçelim. Ama sürüşe geçmeden ilk önce arkadaşlar kanalımıza bir abone olalım ve videoyu beğenelim. Bu işi hallettikten sonra hadi o zaman sürüşe. Evet arkadaşlar, şu anda sürüşe geçiyoruz. İlk önce bir marşımızı yapalım. Ardından sürüşe. Evet, alayım kankam.
100 hediye paracık Hopin.
Telif yemeyelim.
Evet, yine gayet güzel çalıştı. Aracımızda zaten geri arka tamponda park sensörümüz de var. Orijinal fabrika çıkışı. Dönüş yapı da bu aracın gayet güzel. Ya şimdi yalıtım konusuna gelecek olursak, tabi bu araba segmentine göre bence gayet iyi. Benim hoşuma gitti yani. Yalıtım olarak öyle acayip de bir kötü yönü yok. Araba zaten 1100 kilogram. Yani o kilograma bağlı aracın ivmelenmesi de gayet iyi. Çünkü 1.6 motor. 1.6 100 beygir. Yanlış hatırlamıyorsam 254 Nm'de torku var.
Öyle abi.
Ya zaten bu araçta segmentine ve fiyatına göre fiyatı gayet hesaplı. Bu fiyata göre çok bir konfor aramayacaksın. Zaten segmentine göre, yani yalıtımı da segmentine göre iyi bence. Çok da kötü değil. Yani motor seçeneği olarak 1.6 bence gayet güzel. Şanzıman da 5 ileri bir şanzıman var. İkili kombinasyon gayet güzel. Ya bu paralara ya mesela ayağını yerden kesme ya da şirketler için de gayet iyi mesela bu araç. Yakıt olarak da gayet iyi. Yakıt değerleri bayağı iyi. Şehir içinde 6 litre 7 litre ile gayet güzel gezersiniz. Uzun yolda da 3 litre civarına uzun yolda yol tamamlarsınız. Evet, şu anda ivmelenmesi gayet iyi. Ya virajlarda tabii virajda biraz hafif araba. Çok fazla viraja sert yatmayacağınız. Araçta gayet güzel bir de ayak altı led aydınlatmalar bulunuyor. Önceki sahibi yapmış. Bunları da ben beğeniyorum yani. Bu araçlarda ön frenler disk, arkalar kampana. Bu şekilde bulunuyor. ABS falan var zaten bu araçlarda. Yani fren sistemi güzel. Yani yeni sistemlerde var.
Yokuş kalkışımız yok.
Bu araçta yokuş kalkış desteği bulunmuyor. Yani o birazcık enteresan olmuş. Yani Fiorino'larda dahi var yani yokuş kalkış desteği.
Hatta deneyeyim.
Hatta şu anda yokuş kalkışını deneyelim. Ayağından bırak freni. He evet, yok.
Biraz daha yukarı alayım.
Yok evet. Yokuş kalkış desteği yok arabada. Ama ivmelenmesi gerçekten güzel arabanın. 1.6 dizelleri seviyorum. Egea'nın 1.6 dizeli de bayağı gayet güzel. Yakın zamanda 1.6 dizel Egea videosu gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenin lütfen. Bu şekilde ivmelenmesi gayet güzel ya.
Arkalar tabii torsiyon olduğu için birazcık kendini bırakıyor. O da normal diyebiliriz. Ya bu paralarda 4 bağımsız süspansiyon beklemeyelim yani. Süspansiyonlar işte birazcık sert.
Süspansiyonlar bayağı sert.
Evet. Ama o da sınıfına göre normal. Ya şimdi arabayı sınıfına göre değerlendirmek lazım.
Yani bu arabaya alış amacı motor ve şanzıman.
Ne?
Başka bir şey değil.
Aynen öyle. Ya, motor ama gerçekten kuvvetli. Güzel motor var. Bir de araba hafif olduğu için 1100 kilogram arabayı gerçekten güzel kuvvetli alıp götürüyor yani. Motor sesi de öyle bir acayip çok bir içeri gelmiyor yani. Beni çok fazla rahatsız etmedi. Evet, bir de aracımızı yokuşta test edelim. Yokuşta nasıl?
Daha gelmedik yoksa dur.
Yokuşta başarılı mı bakalım ona. Evet, şurada dik bir rampamız var. Kornamızı duymuş olduk. Evet. Yokuşta asılıyoruz. Direkt asılıp çıkıyor yani. Yokuşta da sıkıntı olmaz. Yani bu arabaya bagaj full olsun. 5 kişi binin. Yani hiç uzun yola çıkın yani hiçbir sıkıntı çekmeden yolculuk yaparsınız yani.
Arabasını
Bana mısın demez. Hatta yokuşlarda bu arabadan yani vites bile düşürmezsiniz. Burası Altınköy'e çıkıyor değil mi?
herhalde. <laughs> Altıköy'ün yanını bulmaya çalışıyorum ben. Asıl o yokuş var ya.
Ha, o bizim oraya çıkan.
Evet oraya çıkacağım ben.
Tamam.
Durdur istersen şey bir daha gir videoya.
Şuradan gir kanka.
Oradan gidiyor mu?
Ha, evet sağ taraftan gir kanka.
Bir de yani uzaktan neyse.
Burası çıkar.
Ya abi şimdi. Arabada en sevdiğim şey ivmelenme ya. Biliyorsun.
Evet, ivmelenme insana çok keyif veriyor ya. İnsan bastıkça basası geliyor değil mi?
Vallahi var ya. Gideceğim ki sonra.
Mesela sollamalarda bu arabada hayatta sıkıntı çekmezsiniz. Birazcık sardık ama. Ha. Evet arkadaşlar, güçlü bir motor. Arabada hafif olunca
Bana mısın demiyor abi.
Yani bana mısın demiyor hakikaten, gerçekten öyle. Yani yakıt ekonomisi açısından bu araba çok iyi. Bir de şöyle güçlü bir arabam olsun istiyorsan. Yani fiyat olarak da gayet makul.
2015 modelleri.
Ya şahsen benim fikrim böyle 2004 model bir araba alacağım ama 2004 model yani feleğin çemberinden geçmiş Volkswagen alacağım ama yani bunlar gayet güzel. Ki bu arabanın motoru yani o arabalardan gerçekten kat ve kat güçlü motoru yani. Yakıt olarak, parça olarak bir de bayağı çok bulunuyor. Yani benim tercihim öyle. Tabii herkesin şahsi fikrim, herkesin tercihi farklıdır ama yani mesela 2004-2005 Megane'lara bakıyorum. Megane 2'lere gerçekten piyasası çok yüksek. 300 bin liraya kadar istiyorlar. Bu arabanın yani 2016 modelini alabilirsin 300 bin liraya. Birazcık kilometresi olur ama bakımları yani alınabilir. Hem daha genç bir arabaya binmiş olursun. Tabii Megane 2'nin o ya da diğer arabaların Volkswagen o Passat'ların o konforlarını alamazsın ama benim şahsi fikrim bunlar daha güzel. Yani model ve motor olarak daha mantıklı geliyor bana.
Sınıra gelmişiz. Küçük bir fren testi yapalım.
Evet, frenimiz de gayet iyi tutuyor.
Bu araçların genelinde amortisör ve fren sorunu var diyorlar. Freni tutmuyor diyorlar.
Ya öyle diyorlar ama bence gayet güzel freni.
Yani segmentine göre iyi diyelim buna.
Bence de. Sonuçta merkezi fren şeyi var. Kendi otomatik fren ayarı var yani. ABS.
Bir Egea ile kıyaslanmaz ama yine de freni yeterli diyelim.
Yani tabii.
Zaten iyi olmasa taksiler bu arabaları kullanmaz.
Evet, taksi olarak da bayağı çok kullanılıyor bu arabalar. Hele ki İstanbul'da. Bizim Ankara'da daha çok Hyundai Era kullanıyorlar ama ki Hyundai Era'ya falan göre gayet bence kat kat ve iyi yani bu araba. Hyundai Era'da gerçekten fren yok yani. Testimizi Hüseyin Gazi'de yapıyoruz.
Yakında arkadaşlar güzel arabalar gelecek. Güzel araba videoları. Megane 4 gibi. Ege'ye de Ege videosu da yapacağız. O da birkaç hafta sonra gelir onun videosu da. Yani güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup videoyu beğenin. Zil butonuna da basın arkadaşlar. Yani yeni video gönderdiğimiz zaman haberiniz olsun. Aynen, turbo sesi de 2000 devirden sonra turboya geçiyor. Zaten belli bir kısma kadar böyle hantal gidiyormuş gibi durur. 2000 devirden sonra arabayı böyle roket gibi uçuruyor, değil mi?
2000 devir alıp götürüyor. Zaten en iyi devrili 2000 ile 3200 devir arası. En iyi devirleri.
Aynen. Ya bu arabanın da çevre yollarında, otoyollarda, otobanlarda son hızı yani 170 görürsünüz. 170-180 rahat görürsünüz ama bu arabayı alan bir kişi yani 170-180 gideyim diye almaz. Ya, bu arabayla uzun yolda dahi böyle 100, 110, 120 sollamalarda gayet rahat bir şekilde gidersiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için önemli çünkü YouTube videolarımızı öne çıkarmak için bunu şart koyuyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.